Şimdi size bir soru soralım. Eşiniz eve geç gelse ne yaparsınız? Muhtemelen nerede olduğunu sorarsınız ve mantıklı bir cevap aldığınızda da bunu sorun haline getirmezsiniz. Peki bu durum sürekli hale geldiyse? İşte bu konu bir çifti ayrılık aşamasına kadar götürdü. Ve bir kadın kocasının sürekli eve geç geldiğini ve kendisini ihmal ettiği gerekçesiyle ona dava açtı. Mahkeme kadını haklı bulmakla kalmadı, kocayı da tazminata mahkum etti.
Benim eşim yedide yedi gibi geliyor. on bir on iki gelse sorun çıkar herhalde.
Saat sekiz oldu mu neredesin diye mesajlar başlar mı?
Başlar.
Tatlı dilim, güler yüzlüm, neredesin sen?
Bir çift boşanma davası açıyor geçimsizlikten dolayı. Yargıtay da emsal bir karar veriyor. Boşanma davasında Yargıtay kocayı tam kusurlu buluyor. Eve geç gittiği için ve evle ilgilenmediği için.
<laughs> Yorum yok. Bir şey diyemem.
Çok güzel bir karar vermiş, tebrik ediyorum.
Evle ilgilenmeyen eş eve hiç gelmesin canım. En geci dokuz olur anca.
Bırakı giderim. Ne yapacağım geç gelirse? Hiç eve almam.
Postola gitsin.
Eşiniz eve geç gelmeye başladı. Evle ilgilenmiyor. Ne yaparsınız?
Bilmiyorum yani. O zamanki ruh halime bağlı.
Emekli olduğu için benimle hep birlikte. <laughs> Geç gelme şansı yok.
Eve geç gelen kocanın tam kusurlu olduğunu söyleyen Yargıtay ayrıca rahatsızlanan eşini hastaneye götürmeyen kocanın da tazminat ödemesi gerektiğine hükmetti.
Bence de olması gereken bir şey. Yardımcı olmayacaksak niye evleniyoruz?
Direkt bırakırım, hiç gerek yok.
Kadın hakkını almalı derim. Kadından yanayım.
Biz de öyle kavga etmeyiz. Bizde hep kim daha çok uyuyor, o kavgası var.